Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili yengeçler. Hanımlar beyler hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ey nasılsınız canlar, umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir. Ben soracak olursanız şayet, lakin fakat <laughs> iyiyim, iyi olalım. Yani bin şükür her halimize diyelim. Yani böyle dostlarımızı üzmeyecek, düşmanlarımızı da sevindirmeyecek kadar iyiyiz. Cemi cümlemiz öyle olsun diyelim. Niyetler ve dilekler şöyle bir gelsin arkadaşlar. Pazartesiden pazara kadar sizleri neler bekliyor bir bakalım. Pazara kadar değil mezara kadar. Rabbim sizleri korusun arkadaşlar. Bana destek veren, beğenisini ve yorumunu esirgemeyen hepinizin güzel kalpleri dert görmesin diyelim. Evet, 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 evet. Fevkaladenin fevkinde bir koltuğa oturacaksınız arkadaşlar. O koltuk benimdir diyorsunuz. Ve o ihtişamlı koltuğa oturduğunuzda o kadar rahat edecek, o kadar böyle nasıl diyeyim huzurlu olacaksınız ki anlatamam. Bakın, İmparator koltuğu ve rahatlık, konfor, huzur. <clears throat> Artık rahatlıyorsun. Her konuda doyum, ihtiras, mevki, makam sahibi olacak bazılarınız. Ey eril Yengeç Burcu hanımı için neler düşünüyorsun? Ona neler söylemek istersin? Şu an yanında olsa sana neler söylerdi? Yoksa bahaneler mi? <laughs> Yengeç Burcu Bey'ine aklındaki dişil ne söylemek istersin? Dişilinden eriline cevaplar gelsin. Medusa. Evet yengeçler. Dişiliniz diyor ki efendim işitmedim. Bana bir şey mi dedin? Duymuyorum seni. Seni kendine getirmek için arkamı dönüyor, sırtımı dönüyor.
Ve bencil davranışlarını görmezden geliyorum diyor. Yani birazcık akıllanman için. Evet senden bu aralar uzaklaşmış olabilirim diyor hanımefendi. Lakin şayet bu uzaklaşmam seni sevmiyorum anlamına gelmiyor. Seni o kadar seviyorum ki boynuzlarımla seni okşayacağım <laughs> diyor. Yani o kadar seviyor arkadaşlar. Ya böyle uyanlar sizin olsun ama söylediğim her kelimeyi de harf harfine üzerinize almayın. Belki karşı cinsiniz sizden ne bileyim nefret etmek zorunda değil ama o boyuta gelmiştir. Aa evet beni seviyor diye koşa koşa yanına gitmenizin de alemi yok. Önce bir tartın sizin yaptıklarınızı, onun yaptıklarını. Onun sonucunda yani böyle hallolabilecek dertler var, sorunlar var. Bir de gerçekten zamana bırakılması gereken problemler var. Ama seni kendine getirmek için arkamı dönüyor ve bencil davranışlarını görmezden geliyorum diyor. Yani birazcık kendine çeki düzen verdiğinde kesinlikle ve kesinlikle sana döneceğim diyor. Mübarekler, mübarek insanlarsınız. Ezan okunuyor, ara vereyim. Burada kalmıştık. Medusa, benim gözlerim aynıdır. Kendi karanlığımla buluşup kendime ışık olduğumda aydınlanır diyor. Baharda çiçek açar ve bolluk bereketle donanırım diyen bir kartımız. Anne olmak istiyorum diyor. Ne bileyim eşiniz çocuk sahibi olmak istiyor olabilir. Evli olanlara yoralım orayı da. Bakalım eriller Yengeç Burcu beylerine ne söylemek ister? Seni arayacağım. İşime gücüme yoğunlaşmışken bile arka planda sürekli seni düşünüyorum. Seni arayacağım. Ama bu benim için artık kaçamayacağım bir anda olacak. Zamanını ben de bilmiyorum diyor. Yani aklında, fikrinde, kalbinde var mısınız? Var mısınız? Aramak istiyor mu? İstiyor. Lakin zamanını kendi dahi bilmiyor diyebilirim. Her gün seni düşünüyorum. Her an seni düşünüyorum. Yalnızca birazcık zamana ihtiyacım var diyor gibi. Seni veren Allah'a şükürler olsun diyen bir karşı cinsiniz var aranızdan birinizin de. Çok şükür. Beni ruhumla tanıştıran, buluşturan, kavuşturan Rabbime gönül şükrüyle secde ederim diyor. Varlığınıza şükrediyor. Senin için Allah'a secde ediyor. Bana gelsin. Beni arasın diye. Yani böyle artık bir kavuşma zamanı gibi. Karşı karşıya gelmeler, kavuşmalar, bir arada olmalar.
Yani bana güven, senin bana güvenmen ve cesaretlendirmen benim atacağım adımları etkiler. Sana layık olmayı istesem de özgüven problemlerim var. Başarısızlıktan korkuyorum diyor. Bazılarının aklındaki kişi de başarısızlıktan korkuyorum diyor. Lakin birinizin aklındaki beyefendi aşka gelmiş diyebiliriz. Daha ne olsun? Allah'a secde ediyor, varlığına şükrediyor. Pazartesi günü içerisinde bazılarınızın aklındaki ve kalbindeki kişi terazi, kova ya da ikizler burcundan bir beyefendi ise bu kişiden size hızlı bir adım alacak mı? Alacak, gelecek mi? Gelecek. Bir haber alacak mısınız? Alacaksınız. Yalnızca bu kişiyle ilk etapta birazcık geçmiş ile alakalı problemlerinizin çözülmesi, aydınlığa kavuşması gerekmekte gibi. İlk etapta bu konularınızı ve problemlerinizi çözeceksiniz. Ondan sonra mutluluğa doğru ilerleyeceğiniz görülmekte. Sanki aranızda çok fazla soğuk sular, soğuk rüzgarlar böyle geçmiş gibi. Lakin o esen rüzgarların evet esamesi kalmayacak da diyebiliriz. Yani mutlu sona doğru ilerliyorsunuz. Aranızda biriniz hakikaten mutlu sona doğru ilerlediğiniz görülmekte. Çünkü aklınızdaki kişiden gelen mesajlar da o şekilde idi. Bile isteye size arkasını dönen birisi var. Bununla yeniden görüşmeleriniz, kavuşmalarınız olacak mı? Olacak. Salı günü başarıyla alakalı konularınız gündem olacak. Böyle zaferinize doğru hızlı adımlarla koşarcasına konfetileri patlata patlata ilerlediğinizi görmekteyim arkadaşlar. Bakın büyük bir zafer kazanacak olarak gördüm sizleri. Başarı diyor. Başardım diyeceksiniz. Güzel bir kutlama, zafer kutlaması yapacak gibi bazılarınız. Mesleğiniz ile alakalı olabilir, kariyeriniz ile ilgili olabilir ya da bilemiyorum maddi veyahut manevi konularda bir aydınlığa çıkma gibi durumlarınız sonucunda da böyle bir başarı kutlaması yapacaksınız. Yaptım ve oldu diyeceksiniz. Gelecek olan tekliflerinizi değerlendireceksiniz. Kaybetmekten korktuğunuz bir konu ile alakalı da asla ve kasla, asla kasla <laughs> katiyen kat'i surette kaybetmeyeceğiniz <laughs> görünmekte. Sizler benim ne demek istediğime odaklandığınız için ağzımdan çıkan her sözcüğe dikkat etmiyorsunuz arkadaşlar. Çünkü ne söylemek istediğimi yengeçler gayet iyi anlıyorsunuz. Anlatmak istediğimi biliyorsunuz sizler arkadaşlar. Böyle.
Vamp gibi yapışacaksınız birisiyle. Asla o kişiyi kaybetmeyeceksiniz. Kaybetme korkusu olabilir aranızdan birinizde. Makam, mevki, aşk, kariyer bilemiyorum ama kesinlikle öyle bir durum olmayacak. Kaybetmiyorsunuz. Biraz ertelediğiniz konular olabilir. Bunlar ile alakalı önemli kararlarınızı Perşembe günü alacaksınız. Cuma günü işin içinden çıkmaz gibi gördüğünüz konulara bulaşmamanızda fayda var. Çünkü gene işin içinden çıkamayacaksınız. Yani allem edip gallem edip gullem edip o işin içerisinden çıkarım diye düşündüğünüz bir konuyla alakalı büyük bir çaresizlik içerisinde kalabilirsiniz. Ama kötü bir sonuç da olmayacak. Yani o konular bir müddet öyle kalacak gibi su akacak, yolunu bulacak. Daha sonrasından böyle zaman her şeyin ilacı olacak da diyebiliriz. Şu an birisine yardım etmek istiyor olabilirsiniz ama eliniz kolunuz bağlı edemiyorsunuz. Kendinizin bir takım problemleri var aşmanız gereken. Bunlara da eliniz kolunuz bağlı. Yani cuma günü içerisinde biraz çaresizlik enerjisinde olabilirsiniz. Yolunuz var. Cumartesi günü böyle sesli enerjisinde olacak. Kalbinizin sesini dinleyeceksiniz. Böyle terfi, atama, böyle nasıl diyeyim, iş ve kariyer anlamında yükseliş ile alakalı önemli kararlar da cumartesi günü mevzu bahis olacak olarak görülmekte. Büyük bir ihtiras, ihtişamlı bir hayat, görkemli bir hayata doğru bazılarınız adım atacak. Fevkaladenin fevkinde bir koltuğa oturacaksınız. O koltuk hakikaten bakın çok rahat olacak. Büyük bir rahatlamaya doğru adım atıyor bazılarınız. Kupalar dizilmiş. Hem mutluluk, hem rahatlama, hem relax, hem ihtişam, hem görkemli. Yani böyle konforlu bir hayata doğru adım atıyorsunuz. Cesarete geleceksiniz. İhtiras, tutku tavan yapacak diyebilirim. Her konuda seni mutlu edecek olan bir kişiyle bu hafta bir görüşmeniz olabilir. Maddi, manevi o kişi seni her konuda mutlu edecek diyebiliriz. Huzurlu, mutluluk sizleri bekliyor. Bakalım aklınızdaki kişi başka ne söylemek ister? Bu kişiden size kesinlikle ve kesinlikle bir evlilik teklifi gelecek. Bakın aklınızdaki kişiden size gelecek olan sürpriz bir evlilik teklifi gündeminizde olabilir. Evet yengeçler, her şey gönlünüzce olsun diyelim. Başarılı bir hafta, doyum içerisinde olacağınız bir hafta, ihtiras tutkunun tavan yapacağı bir hafta sizleri bekliyor. Daha ne olsun diyelim. Bu maddi ve manevi bir doyumdan bahsetmekte. Hakkınızda hayırlısı olsun. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiler, selamlar, bay bay.